Hiç düşündünüz mü, devasa bir şirket bir anda kimliğini kaybederse ne olur? Büyüme hırsı kurucularının en sevdiği, en değer verdiği şeyleri yok etmeye başlarsa, işte bugün Starbucks'ın tam da böyle bir kimlik kriziyle nasıl yüzleştiğini ve temel değerlerine tutunarak inanılmaz bir geri dönüşü nasıl başardığını birlikte inceleyeceğiz.
Her şey ama her şey işte bu sarsıcı itirafla başladı. Yıl 2007. Şirketin efsanevi lideri Howard Schultz kendi yöneticilerine acımasızca dürüst olan bu notu gönderiyor. Bu artık alarm zillerinin değil, adeta sirenlerin çaldığının, büyük bir krizin kapıda olduğunun en net işaretiydi.
Peki Schultz'un derdi neydi tam olarak? Bir tarafta insanların aşık olduğu o ilk Starbucks vaadi var, değil mi? O mis gibi taze çekilmiş kahve kokusu, baristanın sizi adınızla tanıması, o sıcacık mahalle kahvecisi hissi. Diğer tarafta ise hızlı büyümenin getirdiği acı bir gerçeklik vardı. Kahvaltı sandviçlerinden gelen yanık peynir kokusu kahve kokusunu bastırmış, tüm mağazalar ruhsuz birer kopyaya dönüşmüş ve o devasa espresso makineleri müşteriyle barista arasına adeta bir duvar örmüştü.
Yani işin özü şuydu. Sorun rakipler falan değildi. Sorun tamamen içerideydi. Büyüme hırsı markanın kalbini, yani o meşhur ruhunu yiyip bitiriyordu. Şirket ne kadar çok mağaza açarsa o kadar iyi olacağını sanırken aslında açtığı her yeni kapıyla birlikte kimliğinden bir parça daha kaybediyordu.
İşte tam bu noktada hikayemiz basit bir iş sorunundan çıkıp çok daha derin, daha felsefi bir soruya ulaşıyor. Bu soru aslında sadece Starbucks'ın değil, büyümek isteyen her markanın eninde sonunda kendine sorması gereken bir soru. Sizin amacınız sadece para kazanmak mı yoksa bundan daha fazlası mı?
İşte bu sorunun cevabı kurumsal sosyal sorumluluk ya da kısaca KSS dediğimiz bir kavramda gizliydi. Bu fikir en basit haliyle diyor ki bir şirketin başarısı sadece kasasına giren parayla ölçülemez. Senin topluma, çevreye, çalışanlarına ne kattığında bu denklemin en az kar kadar önemli bir parçasıdır.
Bu fikri biraz daha somutlaştıralım mı? İşte Archie Carroll'un geliştirdiği bu meşhur piramit bize yol gösteriyor. Bu modeli bir bina inşa etmek gibi düşünebilirsiniz. Sağlam bir temel olmadan üst katları çıkmak imkansızdır.
Bakın, piramidin en altında yani temelinde ne var? Ekonomik sorumluluk, karlı olmak. E tabii ki bu olmadan şirket ayakta duramaz. Bir üst katta yasalara uymak var. Oyunun kurallarına göre oynayacaksın. Onun da üzerinde yasaların bile ötesinde doğru olanı yapmak yani etik olmak var. Ve en tepede, zirvede iyi bir kurumsal vatandaş olmak yani topluma gönüllü olarak katkıda bulunmak yer alıyor. Starbucks'ın fark ettiği şey tam olarak şuydu. Sadece temele yani kâra o kadar çok odaklanmışlardı ki üst katları tamamen unutmuşlardı. Pusula fena halde şaşmıştı ve birinin dümene geçmesi gerekiyordu.
Ve işte geldik hikayenin kırılma anına. Ocak 2008'de Howard Schultz batan gemiyi kurtarmak için Kaptan Köşkü'ne geri döndü. Ama bu sıradan bir CEO değişikliği değildi. Bu adeta bir yeniden doğuş misyonunun başlangıcıydı.
Schultz ve ekibi lafla peynir gemisi yürütmedi tabii. Hemen kolları sıvayıp dönüşüm gündemi adını verdikleri çok net, çok somut bir eylem planı hazırladılar. Bu planın kalbinde ise 7 büyük hamle vardı. Ama bu 7 hamleden biri var ki işte o şirketin ruhunu geri çağırma operasyonunun ta kendisiydi.
Bu yol haritasındaki o kritik madde doğrudan az önce konuştuğumuz kurumsal sosyal sorumluluk kavramına bir selam duruşuydu. Dediler ki bizim işimiz sadece daha iyi kahve yapmak değil. Biz aynı zamanda etik kaynak kullanımı ve çevreye etkimiz konusunda da lider olmak zorundayız. İşte bu kaybolan ruhu bulmanın anahtarı olacaktı.
Peki plan nasıl hayata geçti? Oldukça şok edici bir şekilde. Düşünün, ABD'deki 7100 mağazanın tamamını aynı anda 3 saatliğine kapattılar. Neden mi? Tüm baristaları sıfırdan orijinal bir espresso nasıl yapılır diye eğitmek için. Sonra o araya duvar ören devasa makinalar gitti, yerine müşterilerle göz teması kurmanızı sağlayan daha şık, daha alçak makinalar geldi ve son darbe olarak kahve işindeki otoritelerini yeniden kanıtlamak için sektörün en yenilikçi demleme sistemlerinden birini satın aldılar.
Ama yapılanlar bununla sınırlı kalmadı. Asıl ruhu ateşleyecek hamle finansal tablolarda değil, insanlarda yatıyordu. Şirket, dönüşümün duygusal zirvesini yaşatmak için tüm liderlerini alıp Katrina kasırgasının yaralarını sarmaya çalışan New Orleans'a götürdü.
Yanlış duymadınız. Tam 10.000 mağaza müdürü ve saha lideri. Bu, şirketin bu ana ne kadar inandığını ve ne kadar büyük bir yatırım yaptığını gösteriyor. Oradaki amaçları bir sonraki çeyreğin hedeflerini konuşmak falan değildi. Tek bir amaçları vardı, kaybettikleri o ortak ruhu, o biz duygusunu yeniden bulmak.
Bu etkinlikte iki şey bir aradaydı. Bir yanda dev sahneler, ilham verici konuşmalar, büyük bir coşku. Diğer yanda ise işte bu taahhüt duvarı gibi çok kişisel, çok samimi anlar. Her bir yöneticiye tek bir soru soruldu. Mağazana döndüğünde neyi farklı yapacaksın? Ve herkes kendi sözünü, kendi taahhüdünü o duvara yazdı. Böylece hem kolektif bir enerji yarattılar hem de bireysel sorumluluğu ateşlediler.
Sonuç ne oldu derseniz, Howard Schultz'un şu sözleri her şeyi özetliyor aslında. Diyor ki, aklıma uzun zamandır unuttuğum bir kelime geldi, sevgi. İşte o konferans, kar marjlarının ve Excel tablolarının ötesinde bir şeyi, şirketin kalbindeki o sevgiye yeniden ateşlemişti. Çalışanlar artık sadece bir kahve zincirinde değil, gerçek bir misyonun parçası olduklarını yeniden hissetmişlerdi.
Peki tamam, bu duygusal yatırımın kasaya bir faydası oldu mu dediğinizi duyar gibiyim. Hem de nasıl? Şu grafiğe bir bakın. Krizin en dibinde 2008'de eksi %7 olan satışlar sadece 2 yıl sonra 2010'da artı %8'e fırlıyor. Rakamlar çok net bir şeyi kanıtlıyordu. Ruhu geri kazandığınızda işi de geri kazanıyorsunuz.
Bu büyük dönüşümün en güçlü sembolü ise logo değişikliği oldu.
O dış halkadaki Starbucks Coffee yazısını tamamen kaldırdılar. Sadece o ikonik siren kaldı. Bu inanılmaz bir özgüvenin işaretiydi. Artık bizim kim olduğumuzu kelimelerle anlatmamıza gerek yok, bu sembol her şeyi anlatır diyorlardı. Bu, gereksiz her şeyi atıp öze dönme yolculuğunun görsel bir manifestosuydu.
Starbucks'ın hikayesi, bir şirketin değerlerine sadık kalarak bir krizden nasıl daha da güçlenerek çıkabileceğinin ilham verici bir örneği. Ama akıllarda hep o büyük soru kalıyor. Binlerce mağazası olan, hızla büyüyen küresel bir dev, o ilk günlerdeki samimiyetini ve ruhunu sürdürülebilir bir şekilde koruyabilir mi? İşte bu, Starbucks ve onun gibi tüm büyük markalar için mücadelenin asla bitmeyeceğini gösteriyor.